A-Spor ekranlarında bu heyecan başlıyor. Ev sahibi ekibin vuruşuyla değerli futbol severler. Laye. Laye'nin pası riskli. Büyük bir hata. Ceza sahası kaleciden de kurtardı topu ve boş ağlara yolladı. Figueiredo. bir sıfır öne geçiyor Başakşehir. Savunmanın büyük hatası. Bu hatayı affetmeyen bir isim. İşte savunmada bu büyük hata. Kaleciden topu kurtarıp boş ağlara bırakan Figueiredo oldu. Laye. Çağdaş Atan görüntüye geldi. Serbest vuruş şimdi kullanıldı. Ceza sahasına doğru. Boş noktaya doğru gelen top, ters bir dokunuş ve müthiş bir pozisyon. Savunmanın güçlükle uzaklaştırdığı top, kalabalık bir biçimde hücumu devam edecekti ama top kaybı geldi Başakşehir takımından. Takımın başında Can Gücer var değerli futbol severler. İşte az önceki pozisyon önemli bir fırsat kale alanında Opoku. Son anda savunmanın bir müdahalesi. Pas sol kanada yine. Lucas Lima orta yaptı, kafa ve top yandan dışarıya gidiyor asfaltla. Jalo kafayı vurdu, nefis bir orta. on sekizinci dakikada ikinci gole yaklaştı Başakşehir. Lucas Lima. Uzun mesafeli bir top. Figueiredo koştu. Ceza sahasında açılar. Aşırtma bir vuruş ve top ağlarda. Top ağlarda ikinci gol. Aynı isimden geliyor. Kendinin ve takımının ikinci golünü kaydetti. Joao Figueiredo. Savunma arkasına uzun mesafeli bir pas. Çok iyi hareketlendi Joao Figueiredo. Durumu iki sıfır yaptı. Başakşehir Çorum karşısında değerli futbol severler. Serdar Gürler ve Yusuf topun gerisindeki iki oyuncu. İşaret geldi. Yusuf vuruyor, baraja çarpan top direğe de çarpıyor ve oyun alanının dışına gidiyor. Korneri kullanacak. Yusuf'un etkili vuruşu. Serdar Gürler. Davinson'a doğru pas, savunmanın hatası. Davinson ceza sahasına baktığı yerden bıraktı. Figueiredo kaleyi karşısına aldı. Plaseyi yaptı, kaleci uzandı. Ahmet üçüncü golü vermedi. Bir orta daha, kafa yakın mesafe dışarı giden top. Üçüncü gole yaklaştığı pozisyon. Kaleci Ahmet Kıvanç iyi uzandı ve topu çelmeyi başardı.
Davidson kurtardı rakibinden, klas bir hareketle şimdi ceza sahası. Figueiredo dışarıya. Hat-trick'e bir kez daha yaklaştığı an top oyun alanının dışına gitti. Ve birçok önemli fırsat. Ziraat Türkiye Kupası'nda ikinci hafta mücadelesinde C grubunda. Savunma arkasına uzun mesafeli pas. Yusuf kontrol etti, vurdu kaleci Ahmet bir kez daha golü önlüyor. Son birkaç pozisyondur adeta Başakşehir ile Ahmet Kıvanç arasında geçen bir mücadele olmaya başladı. Önemli pozisyonlar. İşaret geldi. Mustafa vuruyor yerden ve top ağlarda nefis bir frikik. Harika bir gol Mustafa Yalçınkaya'dan. İşte çeşitli açılardan tekrarına bakıyoruz. Barajın da aldığı noktaya doğru. Riskli bir pas. Kalecinin son anda müdahalesi ve korner Ahmet. Canefe'den son derece riskli bir pas geldi. Kaleye giden topa Ahmet dokundu ve korner. Yusuf Sarı korneri kullanma hazırlığında. Yusuf kullandı kale alanına, bir kafa ve top ağlarda. Top ağlarda Hamza Güreler top ağlarla buluşturuyor. üç bir oldu maç. Hamza çok rahat bir pozisyonda vurdu kafayı, golü attı. Durumu üç bir. Serdar Gürler gitti. Serdar ceza sahasına doğru. Davidson bıraktı, vuruş. Etkili bir vuruş gelmedi. Ömer Faruk Beyaz kaleci. Ahmet topun kontrolünü sağladı rahatlıkla. Ömer Faruk'un pası isabetli olmadı. Üç oyuncudan baskı, top tekrar Başakşehir'de. Şimdi sol kanada Serdar kesti içeri uzak noktaya doğru. Figueiredo hamle yaptı. Top oyun alanında kaldı. Kaleci Ahmet'in müdahalesi. Abdullah şimdi uzaklaştırdı topu. İşte az önce Figueiredo'nun bu çabası gerçekten klas bir dokunuş. Top kaybı geliyor şimdi. Hasan Ege koştu. Faul beklentisi var ev sahibi ekipte. Hasan ceza sahasına girdi. Hasan vuruşu isabetli değil. Hasan Ege'nin vuruşu, top oyun alanını terk etmedi. Taç çizgisinin hemen dibinde durdu top. üç birlik üstünlüğü var Başakşehir'in Çorum karşısında. Orta içeriye doğru uzak nokta, boş pozisyon ama dışarıya. Son derece önemli bir fırsat. İki oyuncunun topu paylaşamadığı bir an ikinci direkte.
Serdar Gürler'le birlikte Macho Ijalo hamleyi yapan iki isim oldu. Adeta birbirini bozdu bu oyuncular. Deniz kesti içeri. Savunma La ile müdahaleyi yaptı. Atak devam ediyor. Ömer Faruk vurdu. Savunmadan dönen top. Davidson kaptı. Pas ceza sahasında Piontek çevirdi. Boş pozisyon, şut ve gol! Top ağlarda. Figueiredo hat-trick yaptı. Hat-trick. dört bir. Joao Figueiredo iki golden sonra üçüncüyü çok aradı, çok denedi ve uzatma dakikaları içinde kendinin üçüncü, takımının dördüncü golünü kaydetti. Başakşehir Çorum Futbol Kulübü karşısında dört bir önde. Piontek'ten çok klas bir pas. Aynı güzellikte bir son vuruş. Joao Figueiredo. Durum dört bir. Mustafa. Şimdi yerden bir pas, savunma arkasına doğru koşu yaptı Hasan Ege. Kalecinin kontrolünde top. Davidson. Bağdan pas. Figueiredo. Ve son düdük geliyor. Melih Kurt'tan Rams Başakşehir Futbol Kulübü Ahlatçı Çorum Futbol Kulübü'nü dört bir mağlup ediyor.